Hocam bir hanımefendi diyor ki eşim çok özgüvenli hocam. Ben böyleyim, beni kabul etmeyen kimse hayatımda değil. Bak görüyor musun, herkes kabulleniyor. Ama farkında değil ki yanındakiler onun çıkarı için peşindeler. Ne yapmam gerekir? Yani tekrar söylüyorum, bu benim naçizane fikrim. Hocam daha iyi biliyordur mutlaka ki ama bir insan size, arkadaşınız, dostunuz, eşiniz, en yakınınızdakiler kim olursa olsun diyorsa ki ya kardeşim ben böyleyim, hani işine gelirse tavrı varsa biraz sıkıntılı bir durum var orada, değil mi?
Beni seven benim için çaba gösterir. Değişmek için çaba harcar.
Evet.
Ben onu değiştiremem. Bak şimdi o isteyecek.
O isteyecek. Heh.
Beni seviyorsa istemeli. Beni seven bir insan benim için değişme adına çaba harcar.
Hı hı. Evet.
En azından beni üzen, kıran şeyleri yapmamaya çalışır.
Hı hı.
Çünkü seven insan bunu yapar. Bunu yapmıyorsa senin onu bırakamayacağını, senin zaten bir yere gidemeyeceğini biliyordur. Ondan dolayı bunları yapıyor. Yani bence üzücü olan da bu yani.
Yani Allah aşkına insanın gidecek yeri olsa, yiyecek bir ekmeği olsa, yapacak bir işi olsa, hangi insan, kadın da erkek de, ben kadın erkek diye ayırmıyorum ama bir taraf eşinden sürekli ağır hakaretler işitiyorsa, yürüdün hakaret, yemek tuzlu oldu hakaret, işimde biraz daha az başarılıyım, vay eve niye az para getirdim, bak iki tarafı da söylüyorum şu anda. Hakaretse hiçbir insan, normal olan hiçbir insan bunu böyle uzun soluklu yaşamak istemez. Ya onun gidecek bir yeri yoktur, ya imkanı yoktur. Bir şeyler yoktur yani orada.
Ama bir şeyleri değiştirme gücü onda var aslında. Kardeşim ben şunu gördüm. Ben giderim bulaşık yıkarım bir yerde ama ben bu aşağılamayı çekmem diyen kadınlar gördüm ben.
Heh, ha, evet. Tabii, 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 tabii.
Ve ne oldu? Bunu göze alabildiği anda adam değişti.
Hmm.
Gidemez diyordu. Gidebileceğini anladığı anda ben ne yaparım dedi.
Kanaat getirdiği anda.
Tabii ben ne yaparım demeye başladı. Yani burada o kadının olmayan bir şey. Bazen cesaret vazgeçebilmektir.
Hmm. Doğru.
Yani yürümüyor kardeşim, yürümüyor. Ben kendi kişiliğimden tavizler veriyorum. Ben artık sağlığımı kaybetme noktasına gelmişim. Hala yürütmeye çalışıyorum. Şikayet edip duruyorum. Olmaz. Sen yanlış otobüste yanlış yöne doğru gitmeye devam ediyorsun.
<coughs>
Kaç yıl gidersen git. Ne olacak? Bir yerden sonra o otobüsten inmek zorunda kalacaksın.
%100 çok
Ve çok daha uzak bir mesafede indiğin için dönüşün, yeni hayat kurman daha zor olacak. 50 yaşından sonra ben ne yapayım? 60 yaşından sonra ben ne yapayım? Bununla ilgili bana gelen binlerce mesaj var.
doğru, doğru,
Bunun için yol yakınken o otobüsten inmeyi bilmek lazım.
doğru, doğru, doğru. Ama bunun için de uyanık olmak lazım. Nereye gidiyor o otobüs? Bütün otobüslerin üzerinde nereye gittiği yazıyor.
<laughs> Yazıyor.
Okumayı bilmek lazım.
Doğru.
Doğru.
Canten Hoca'dan bak hemen öğreniyorum. Peki okumayı nasıl bileceğiz? Yani oradan nereye gidiyoruz? Bir sonraki programda hemen yapalım mı hocam biz bu eş seçimini?
Yapalım inşallah.
Yapalım. Bu önemli bir konu. Hocam enteresan bir yorum var. Ümmühan Hanım diyor ki, hocam 42 yıldır evli olan, aldatılan kadın ne yapmalı? Burada göz göre göre eşi bana karışmayın diyormuş. Nasıl akıl vereceğiz bilemiyorum. 60 yaşında bir kadın o cefa çekti, diğeri de sefasını sürüyor diyor. Bir yakınlarıymış. Evet.
Şimdi 60 yaşında bir kadını eşi aldatıyorsa 65-70 yaşında bir adam demektir. Bunu teneşir paklar. Şimdi böyle bir adamı teneşir paklar. Onun için o kadın öyle bir adamla hiç uğraşmasın. Evlatlarına havale etsin. Ha, babanız bu.
Hı hı.
Malzeme bu. Adam bu. Ben bununla uğraşamam. Takmasın. Çünkü neden? O adamı o yaşta artık onun beyni bence yanmış.
Devreler yanmış, kafa gitmiş.
Devreler yanmış o adamın. O tamamen yanlış bir yolun içine girmiş. O yaşta o adamı değiştirmek, dönüştürmek mümkün değil. Şimdi 60 yaşından sonra tutup da senin boşanman da çok zor.
Çok ayıp ya.
Ne yapacaksın?
Kim bilir o kadın neler çekti.
Çocuklarını alıp, çocuklarını alıp, çocuklarıyla beraber bir toplantı yapıp orada radikal bir karar alınması lazım. Ya hepsi beraber ailecek babalarının karşısına duracaklar ya da babalarına hepsi tavır alıp çeki düzen vermesini sağlayacaklar.
Hmm.
Yani bir şey değişim olması için bir acı olması lazım. Bir yaptırım olması lazım. Mesela ben hocam diyor, ben diyor öfkeleniyorum, kendimi kaybediyorum. Ondan dolayı ben diyor bazen kaybediyorum, şiddet uyguluyorum.
Bak. Ha.
Hadi polisi döv. Hadi polisi döv.
Heh.
Niye polise vuramıyorsun?
Ya.
Orada başına ne geleceğini biliyor.
Gerçekten yazıklar olsun ya.
Şimdi orada başına ne geleceğini biliyor. Sonuçta caydırıcı olmadan değişim olmaz. Bir caydırıcı olması lazım.
Hı hı, hı hı.
Orada o caydırıcılığı aile hep beraber bir güç olarak karşısına çıkıp sağlamalı. Yoksa olmaz.
Evet. Buhurizade de çok güzel bir şey yazmış. Bakın çok doğru. Teşekkür ediyorum yine kendisine. Lütfen çocukları ısırarak seviyorum demeyin. Büyüdükçe şiddet kullanmaya kalkıyorlar sevdiklerine. Ben zaten aklım, zihnim, dimağım almıyor. Bu bir sevgi şekli değil. Bu insanca bir şey değil, bu anormal bir şey. <clears throat> Çocuklara, birbirimize böyle anormal davranışlarla, insan haklarına aykırı olabilecek davranışlarla yaklaşmamamız gerekiyor.